Efendim malum okullar yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime hazırlanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı da özel eğitim öğrencilerine yönelik teknik detayları içeren bir yazıyı İl Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderdi. Peki özel eğitim öğrencileri okula nasıl başlayacak? Detayları alalım. Arkadaşımız Züleyha Cebeci bizleri bekliyor. Züleyha, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Evet, okullarda yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül pazartesi günü başlayacak. Özel eğitim öğrencilerinin durumu da merak konusuydu. Onların eğitim öğretim takvimine ilişkin detaylar da belli oldu. Yine diğer öğrencilerde olduğu gibi özel eğitim öğrenciler de uyum haftasında bir gün, diğer haftalarda haftada iki gün okula gidecekler. Ancak gruplara ayrılacaklar. Bir grup pazartesi salı günü, diğer grupsa perşembe ve cuma günü okulda olacak. Çarşamba günü hiçbir öğrenci okula gitmeyecek ancak bütün öğrenciler uzaktan eğitimle evden ders görecek diyebiliriz. Zira yine ders süreleri de kısaltılacak, otuz dakikaya düşürülecek. Özel öğrenciler saat on iki otuzdan önce derslerini bitirmiş ve okuldan ayrılmış olacak. Yine öğle arasında verilen yemek hizmetine de koronavirüs tedbirleri kapsamında bir süre ara verilecek diyebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı özel öğrencilerin eğitim öğretim sürecini daha eğlenceli hale getirmek için, daha kolay öğrenmeleri için altı kitaptan oluşan bir set hazırladı. Hemen o setin içinde yer alan kitaplardan birini göstermek istiyorum. Ses temelli okuyorum, yazıyorum kitabı. Bu kitap öğrenciler için beş tane hazırlandı. Bu kitabın içinde neler var? Kısaca bahsedecek olursak el ve göz koordinasyonunu güçlendirecek etkinlikler var. Yine okuma, yazma, okuduğunu anlama ve boşluk doldurma şeklinde pek çok renkli etkinlikler kitabın içinde yer alıyor. Öğrenciler için bu kitaptan beş tane basıldı. altı kitaptan oluşan setin bir tanesi de öğretmenlere yönelik yine öğretmen kılavuz kitabı. Bu kitapta yine öğrencileri öğretme sürecinde birinci sınıf öğrencilerine ders anlatırken öğretmenlere kılavuzluk edecek, rehberlik edecek diyebiliriz. Evet, bu kitaptan bin beş yüz adet basıldı bu setten ve seksen bir ile gönderildi. Tekrar edecek olursak Milli Eğitim Bakanlığı özel okullarda alınacak, özel özel öğrencilere yönelik alınacak tedbirleri belirledi. seksen bir İl Müdürlüğü'ne yazı gönderildi. Bu kapsamda özel öğrenciler yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime başlayacak. İki grup halinde okula gidecekler. Pazartesi, salı bir grup, perşembe, cuma günü bir grup okula gidecek. Çarşamba günü uzaktan eğitim devam edecek. Eğer dilerse öğretmenler, öğren, e, veliler çocuklarını okula göndermeyebilecek ancak okula gitmedikleri süreci, süreçte uzaktan eğitime tabi tutulacaklar diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.